Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. A yüz bir kataloğu Nisan ayı boyunca gelmesi beklenen aktüel ürünleri hep birlikte inceleyelim. Keramika Polo Chef serisinden büyük boy döküm granit çaydanlık yüz yirmi lira. Perilla Royal Asorti serisinden pazar arabası farklı çantalarıyla adet fiyatı otuz lira. Sürgü kapaklı kesim tahtalı lüks ekmeklik otuz lira. Kaymaz katlanır ayaklı plastik masa yetmiş santime yüz on santim ebatlarında yetmiş lira. Emsan Beykoz serisinden sekiz parça çelik tencere seti set fiyatı iki yüz otuz lira. Cam saksıda ikili canlı çiçek kalp bambusu yirmi lira. Kabak modelli ahşap standlı ikili baharatlık şekerlik set fiyatı yirmi lira. Çiçek desenli altılı pasta tabağı takımı otuz üç lira. Tezgah üstü iki litrelik çilek çöp kovası on bir lira. Bu ürünlerin gelmesi için arkadaşlar beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Bürümcük koltuk kılıfı çeşitleri yirmi beş lira. Arzum'dan dokuz yüz elli wattlık ekmek kızartma makinesi yüz yetmiş lira. Taç Elegance serisinden on iki parça altı kişilik çay seti elli beş lira. Ramazan temalı led aydınlatma çeşitleri her biri on beş lira. Farklı renk seçenekleriyle iki yüz santime iki yüz elli santim ebatlarında balkon perdesi çeşitleri elli beş lira. üç kapılı üç çekmeceli aynalı gardırop üç yüz lira. Çok fonksiyonlu yedi parça hazneli rende seti fiyatı ise yirmi beş lira. Deko'dan Slim Mop temizlik kova seti kırk lira. bin beş yüz watt gücünde ev tipi lahmacun taş fırını doksan lira. Tekerlekli çok amaçlı orta sehpa otuz bir lira. yüzde doksan sekiz organik iki yüz elli mililitrelik aloe vera jel fiyatı ise yirmi lira. Tupperware'den ikili eko şişe suluk matara her biri bir litre set fiyatı elli lira. Arkadaşlar beğendiğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Tekerlekli raflı lüks mangal fiyatı ise yüz lira. Alaca dekoratif üçlü hasır sepet seti her biri farklı boylarda set fiyatı elli lira. Dekorlu renkli cam şekerlikler lokumluklar adet fiyatı dokuz lira. Ahşap ikili halat saplı kahve sunum servis kasaları on beş lira set fiyatı. İki parçadan oluşan dinozor cipslik, çerezlik ve sosluğuyla beraber altı lira. Pamuklu papatya desen yuvarlak paspas otuz lira.
Motifli altın renk üçgen peçetelik on üç santime yirmi beş santim ebatlarında, fiyatı ise on sekiz lira. Askılı figürlü kara tahta mutfak yazı tahtası on üç lira. Büyük boy kanvas tablo çeşitleri yetmiş santime yüz santim ölçülerinde on lira. Desenli seramik çerezlik çeşitleri adet fiyatı dört lira. Arkadaşlar videoyu beğeni atıp beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Ancak bu şekilde dikkate alınıyor. Pasta ve kek süsleme şablonları farklı modelleriyle on lira. Sinbo'dan taşınabilir yedi yüz elli wattlık mini ayakkabı yıkama makinesi fiyatı ise yüz otuz lira. Emeğe on dört parça yoğurt mayalama seti farklı renkleriyle altmış lira set fiyatı. Gold kulplu dört kişilik Emeğe cezve yirmi lira fiyatı var. Schafer'dan siyah çizgili zebra desen çaydanlık takımı sıfır nokta yedi litrelik demli iki nokta iki litrelik suluğu var, doksan lira fiyatı var. Hisar Mercury serisinden Gold tuzluk biberlik ikili takım fiyatı ise yirmi üç lira. Fransız güpürlü yedi parça bohça seti kırk iki lira set fiyatı. Bitter kare renkli on sekiz parça fincan takımı altı kişilik bir set otuz beş lira fiyatı var. Çeyiz ve makyaj sandığından oluşan ikili set varaklı vintage ayağı var, yetmiş beş lira fiyatı var. üç ayaklı tüylü dekoratif abajur otuz lira fiyatı var. Altın işleme lüks porselen dört parça kahve fincan takımı iki kişilik yirmi lira fiyatı var. Emsan Miray serisinden sekiz parça çelik tencere seti iki yüz otuz lira. Üçlü Emaye tencere seti on iki, on dört ve on altı santimlik altmış lira set fiyatı. Akrilik beş parça banyo seti iki farklı rengiyle otuz lira set fiyatı. Yazmayanlar için tekrar hatırlatıyorum. Hemen şimdi yorumlara beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yazın. Cam dekorlu lüks gold sıvı sabunluk fiyatı ise on altı lira. Çelik çiğ köfte tepsi çeşitleri üç farklı boyutta adet fiyatı on altı lira. Dyson'dan Big Ball Pro iki toz torbası süpürge iki bin lira fiyatı var. Pratik kavun ve karpuz dilimleyici çeşitleri on bir lira. Gondol'dan yedi başlıklı silikon krema torbası fiyatı ise sekiz lira. Piranha'dan büyük boy nostaljik radyo yüz on dokuz lira. beş katlı metal ayaklı ahşap kiler ve mutfak rafı fiyatı ise elli beş lira. High Level'dan on dokuz inç kırk üç ekran mutfak televizyonu yüz doksan lira. Çekmeceli tek kapılı ütü masalı dolap fiyatı ise yetmiş lira. Mermer desenli yedi bölmeli çekmece kaşıklık sekiz lira.
Desenli yelpaze çeşitleri altı lira adet fiyatı. Tezgah üstü metal organizer raf fiyatı ise on üç lira. Üçlü kelepçeli kek kalıbı seti kare model, yuvarlak model ve kalp model olarak set fiyatı kırk iki lira. Lale motifli altı kişilik on iki parça kahve fincan takımı kırk lira. iki çekmeceli metal kulplu komodin elli lira. dokuz parça kutulu çeyizlik havlu seti otuz beş lira. Meyve şeklinde renkli dörtlü mum seti üç farklı modelde set fiyatı on üç lira. Paşabahçe'den altılı küp kase seti on dört lira. Otomix'ten otuz litrelik termos çanta on iki saat sıcak ve soğuk tutma özelliği var. Fiyatı ise otuz lira. Metaltex'ten düzenleyici raf çeşitleri, raf altı sepet, asılabilir dolap düzenleyici, düzenleyici raflar gibi her biri on üç lira. otuz santim çapında farklı model seçenekleriyle duvar saatleri her biri yirmi lira. Arzum'dan pratikal dik süpürge, toz torbasız kullanım özelliği, bir buçuk litrelik toz haznesi var. Fiyatı ise iki yüz yirmi lira. Kiwi'den dijital mutfak tartısı, su ve süt ölçümü yapabiliyor. Dokunmatik kontrolü var, otomatik kapanma özelliği var. Fiyatı ise kırk lira. Rock'tan yirmi iki santimlik farklı renk ve desenleriyle bıçak çeşitleri, adet fiyatı altı lira. Cam yağlıklar ve su şişe çeşitleri, adet fiyatı yedi elli. yüz elli santime yüz seksen santim ölçülerinde dertsiz masa örtüsü çeşitleri on beş lira. Phantom'dan sekiz yüz elli watt gücünde üç litrelik toz kapasitesiyle elektrikli süpürge üç yüz seksen lira fiyatı var. Arzum'dan on sekiz cımbızlı sistemiyle iki hız ayarı olan epilasyon aleti yüz otuz lira fiyatı var. Yine Arzum'dan üç yüz watt gücünde yedi kademeli hız ayarı olan Starmix el mikseri yüz lira fiyatı var. Akel'den bin yüz watt gücünde cömert fırın fiyatı ise yüz elli lira. iki yüz santime üç yüz santim ölçülerinde dijital baskılı lastikli halı örtüleri yetmiş lira fiyatı var. A yüz bir Aktüel Nisan ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.